Badem yağımızı Özgür abicim. Önce altına badem yağı atıyorum. Üstüne sonra boyamızı çekiyorum Özgür abicim.
Ben şöyle çekeyim.
Şimdi İsmim Ali Acun.
Evet.
Karacasu halkı beni sever Özgür abicim. Karacasu halkı sevdiğinden beni ayakkabı boylatıyor. Gariban diye para kazansın diye Özgür abicim. İşte ben de bu işimi severek hem aileme, köydeki kardeşim bakıyorum hem de geçim sağlam, geçimime kaynak yapıyorum efendim Özgür abi.
Kaç yıldır yapıyorsun abi?
8 yıldır efendim. 8 yıldır bu işten ayakkabı boyacılık yapıyorum efendim Özgür abi.
Nerede yapıyorsun bu işi?
Bu işi Karacasu'da köylere gidiyorum. Motorum vardı, motorum bozuldu. Sağ sola gidemez hale geldim Özgür abi. Şu anda Karacasu'nun içindeyim. Karacasu içinde boyuyorum şu anda Özgür abiciğim.
Tamam.
Ayakkabı geldiğinde önce tozunu alıyorum Özgür abi. Sonra badem yağımı çalıyorum. Badem yağımı çaldık sonra üstünden boyama yapıyorum. Boyama yaptık sonra kuruduk sonra bir fırça çekiyorum. Fırçaladık sonra parlatıcı cilamı çalıyorum. Ayakkabılar pırıl pırıl oluyor Özgür abiciğim.
Sonra bir de büyüteç kullanıyorsun.
Evet, büyüteç kullanıyorum Özgür abi. Evet, bunu kenarlarda kalmasın diye. Helal para kazanayım diye Özgür abi.
Abi. Büyüteç kullanıyorum kenarlarda kalmasın diye Özgür abi. Hani hak hukuk geçmesin abi diye. Ondan anlamın terinden şey kazanıyorum Özgür abi. Hani şeyden hani aldığı para helal olsun ettirmek için Özgür abicim. Kenarlarda kalmasın diye, hak hukuk geçmesin diye Özgür abi. Halalden para kazanam diye Özgür abicim. Ondan Özgür abicim. Ben Karacasu'da ayakkabı boyuyorum Özgür abicim. Büyüteçle boyuyorum. Hak hukuk geçmesin diye Özgür abi. Ondan anlamın terinden kazanmak istiyorum Özgür abicim. Ondan Özgür abicim. Ayrıca onların yardım badem yağı şeklinde ayakkabıları pırıl pırıl yapıyor Özgür abicim.